Sevim Sultan. Annem. Annem. <laughs> Hadi gel otur yerine. Kız sen çok mu tatlısın kız? Gel. Gel kızım, şunları da kapat. Annem. Ya ben işte yani <laughs> ölecek dedim, hani başka bir şey değil yani. Hani hiç umudum yoktu önceleri. Yani şuradan çıkmayana kadar hiçbir zaman inanmadım çıkacağıma. Çıktığım gün çok mutlu olduk. Çok aşırı mutlu olduk yani.
Yok annem, yok annem. Tamam, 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 tamam. Kız sen niye ağlıyorsun kız?
Bebeğim sonuçta hani 101 gün boyunca gelip gittiğim bebeğimi çıkardım hastaneden. Bunun tarifi yok zaten.
Kızım, kızım. Pişik, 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 pişik.
Bir gün iyi geçti, bir gün kötü geçti, bir gün normal geçti. Ağlayarak çıktığım günler oldu, gülerek çıktığım günler oldu. Hani doktorumuzun ağzındaki iki kelimeye bağlıydı buradan gülerek ya da ağlayarak çıkmamız. Sonu çok güzel oldu. <laughs> Sevim Sultan oldu.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Kızı, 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 kızı. Elini çek oradan. Çek kız elini. Çek kız elini.
İki oğlandan sonra bir kız gelmesi. Ailede sadece tek kız bu. O yüzden çok seviyoruz yani. Çok mutluyuz hepimiz gerçekten.
Çok mu yoruldun sen? Evet. Aynen öyle.
Gerçekten çok küçük bebeklerden bir tanesiydi. 24-25 hafta civarında 700 gram civarındaydı kilo olarak da. Biz diğer hassas bebeklere neler yapılacağı, nasıl davrandığımız gibi yine Yalçın bebeğimizi de aldık. Küvezde çok hassas bir şekilde bütün müdahalelerini yaptık. Gün be gün, hani derler ya böyle iğneyle kuyu kazmak. Biz de <laughs> bu çocuklarda özellikle Yalçın bebek özelinde de yine iğneyle kuyu kazar gibi her gün, her gün ama her gün böyle iki ileri bir geri, iki ileri bir geri böyle sabırla sabırla böyle iğne oya işler gibi her gün, her gün üst üste taş üstüne taş koya koya 101 günümüz geçti. Bu süreç içerisinde tabii ki aileyle, annesiyle özellikle çok yoğun yoğun duygulara çok beraber yaşadık. Yani onlarla beraber. Her gelmelerinde tabii ki onların da çok ciddi endişeleri vardı.
Ne?
101 günün sonunda yine mutlu sona ulaşmak gerçekten yani dayanılmaz duygular içeriyor insan hayatında.
Aileyi de mutlu görüyoruz, biz de mutlu oluyoruz. Biz bu motivasyonla çok güzel bir şekilde diğer bebeklerimize de bakmaya çalışıyoruz. Bu bebeklerin bakımı için canla başla mücadele ediyoruz. Yani tarif edemiyorum ya. Bu duygular gerçekten tarif edemiyorum. Yani nasıl anlatılır bilemiyorum. Yani sadece herhalde şöyle diyebiliriz ya, anlatılmaz yaşanır.